Selamlar güzel bir Yorick aldım arkadaşlar. Bu şampiyon şimdi jungle'da nasıl biliyor musunuz? Bayağı iyi. Sevimli söyleyeyim mi size? Çünkü Q'ları böcek çıkartıyor. Böcekleri de her şey kesiyor. Mesela dört böceğiniz varsa Blue tek başına kesebiliyor. Aşırı O P. Ejder de kesebiliyor. Her şey kesiyor. Ne Q'lu da şey yapmanız lazım. Q mesela küçükleri Q'lu almanız lazım. Allah cezamı vermeye bok ettik. Alamadık. Küçükleri Q'lu almanız lazım. Büyük otomatik zaten şey veriyor. Kaçta vurmak lazım? Kaç vuruyor? yüz otuz yedi. Oğlum çok az vuruyor lan. Ama normal verecek zaten. Ya atınca bunlar çıkacak abi. Çıkmadı, uzak kaldı. <laughs> Blue'ya gitseydik keşke, neyse. Ya da üç tane çıkıyor mu? Çıkıyor aslında normalde. üç tane çıkıyor olması lazım. Biz şey yapmadık ya ondan. Abi şu vuralım abi. Yo, mesafedenmiş. Tamam tamam çıktı şimdi. Ama tanklayacağım yine de. Şöyle tanklayacağım hızlı. Böceğin canı gitmesin abi. Zaten vuramıyor da böceğe. Ben bu kuşu alıp şeyi atsam nasıl olur acaba? Bu ne oğlum? Güzel. Bunu çıkartamıyoruz. W vermeyeceğim. Devam abi. Gelin lan buraya böcekler. Böcekler gelin buraya. Bir de bir E atacağım. Ne oğlum? Uçamadılar. <laughs> Güzel. Bunlarla kesiyoruz abi. Çeteyle geziyoruz böyle işte yamyamlarla. Gide gide kese kese gidiyoruz. Canları full zaten jungle'da. Bunu red atıp adam blue'suna gidebiliriz. Şu an mesela ama adamın jungle'ını bilmiyorum nereden başladı. Tam emin değilim ona, şimdi başımıza bela açmayalım. Hop başladı, bundan atladı. Muazzam bir şey ya. Smite de harcamak değil mi lan? Harbi smite harcamamışız ha. Tanesi ölecek ama belki şeye atarız buradan. Aynen. Bak çıkarttım bir tane daha. Paso çıkartıyor ama. <laughs> Smite'ı koydum buna. Da geç döndük değil mi? Yanlış yaptık. Blue'da şey yapacaktık. Geç döndük abi. Ama böyle keser ya. Uğraşmaya gerek yok bence. Aa şeyde teklide değişiyormuş. Anladım abi. Şeyde bölününce unutuyor. Bunlar çok zeki değiller arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok zeki değiller. Bölününce unutuyor. Onu anladık. Tamam. Okey. Tekliye sadece şey yapıyor. Bölünce unutkanlık varmış. Onu öğrendik abi. Katıl var mı? Burada V S atarsak yüzde yüz biz yeniyoruz değil mi? Şu an şeyiz abi zaten. Birebir de daldığımız her şeyi kesiyoruz. Ama vuruyorum ben ne haber? Vuruyor. Aynen. Yani asma gerek yok. Sonra E basıp mid'e yürüsek olur ama emin olamadım smite might gelir mi diye. Buna bir flash W atsam ölüyor Veigar. Aha. Atsam mı ya?
Böcekler kes. Aha kesti böcekler. Gelin buraya, buraya gelin, ölmeyin. Allah cezanı, böceklerim gitti. Neyse. Böcekler. Aha. Gel oğlum Morik. Böceksiz nasıl keseceksek artık çocuğu. Smite'ımız var, istersek çalarız. Smite. Hadi oğlum.
Sisin beni alıp götürmesine tek engel sular.
Twitch hadi oğlum, kapat onu Twitch. Kapat oğlum, flash'ını alman kötü.
Şu geldiğin hala acıyorum. Izdırabını dindireyim mi?
Bizim yat oğlum, güzel. Güzel güzel. Bak şu W gördünüz mü ne kadar O P. W'su aşırı O P arkadaşlar. Zınk öyle oğlum. E, ah be, çalamadık. Çalamadık abi. Biraz minyon şöyle kesek yola.
Yer unutmuş değil.
Kule şarjı ölecek Twitch. O da öldü. Güzel. Lan ben ne biçim vuruyor? Bu ki vuruyor hemen.
Kazmalıyım.
iki stack oldu. üç stack'ten sonra Q mu? dört stack'te mi Q yapıyorduk abi?
Bir mezar daha nedir ki?
Tamam çıkart. Gel abi benimle. Tamam. Bir kere daha dönelim mi? Ne diyorsun? Ya da base'leyelim hadi. Bizim A D'nin A D'si artıyor galiba.
Keşişler gerekir.
Bir şey diyeyim mi? Pislik oynayalım ya. Letal. Anladın mı hani? Letalli metalli böyle pislik oynayalım abi.
Dünya
Herkesin bildiği build yapmayalım böyle. İğrenç bir pislik build yapalım. Böyle letalli metalli. Tek yiyip tek atalım. Buraya büyük ihtimalle tek yiyeceğiz ama bakalım. Zaten ulti gelince rahatlıyorsunuz. Ulti gelince kesin her şeyde otomatik bu ruhların çobanı çıkıyor. Orada rahatlıyorsunuz abi. Yani canı full zaten. Gel aslan parçası.
beni yaşamın gözyaşları koruyor.
Ben şimdi dört tanesi ejderi atsam ejderi kesiyorlar ama hiç emin olamadım ya. Hiç emin olamadım. Hiç hiç hiç. Vallahi emin değilim. Hangi ejderi üç tanesi zor mu keser ki?
Kirletiyor.
Ultiyi veriyorduk galiba. Ulti ile ejder kesiyorduk ya, ulti ile. E atıp ulti sallıyorduk ejdere, değil mi? Sonra biz gidip orman dönüyorduk bir yandan da. Oradan da böcek çıkartıyorduk diye hatırlıyorum. Hmm, devam edelim şuradan. bin yirmi beş, bilmem ne falan filan.
Öteki taraf yolunu gözlüyor. Onu
Ben biraz bir şey çıkartalım abi. Vuruş çıkartalım bir iki tane. Ha direkt çıkarttım lan. Nasıl oluyor? Allah Allah. Garip bir olay. Aha Warwick ne yapıyorsun lan? Paşa sen ne rahatsın böcek böcek ha? Şş.
kıvrana kıvrana kendine kök salacak bir yer arıyor.
Aha. Keser miyiz, ne diyorsunuz? Lan Warwick oğlum sen çok rahat oynuyorsun ha. altı olacağım. Blue alsam altıyım.
Lanetliler kaderlerine direniyor. Siz her yanımız kutsallığın laneti.
E kanka. Aynen bence de. Bence de kanka. Aha adam smite varmış ama. Smite erken bastı. Dellendi. Kudurdu kudurdu.
Boşa gitmeyecek.
Average Warwick player arkadaşlar. Var mı? Sus sus keseriz. Average Warwick player. Gel abi. Şimdi ejderi E basacağım. Ejderi kesecek otomatikman diye biliyorum. Bu arada tek attım herife. Ben bilmiyordum bu kadar vuracağını. Tek tek attım. E harcamayacağım Veigar'a falan. Hatta dur lane'e gitsek ayıp olur ya.
Karanlık olsalar da
Neyse yapalım bir çılgınlık, bir şey olmaz.
Adalet uğruna. Bitmek bilmiyor.
Sağlık iyi. Neyse gel abi. Gel buraya böcekler. Niye gelmiyor böcekler? İşte buraya gelin lan. Aa, lane'e gittiler. Lane'e vurmasak iyiymiş. Burada var mı kuş? Aha.
Kalıntılarını
Tamam, güzel güzel vur.
ölümün gölgesi üzerinde
Herkesin böcek çıkacak şimdi. Kes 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 küçükleri keselim. Warwick'ler bilmiyorum ama. Bir keselim abi. Warwick bottan mı acaba? Nerede acaba herif? Gözükmüyor. Oğlum Melde bota gitmiş abi biz buraya itince iyi oldu. Warwick nerede bilmiyorum. Şu böceği alacağım. Çok garip bir olay ya.
seni alıp götüreceğim.
Neyine saldım mı gidiyorlar abi. Tutamıyoruz. Dursana yerine. Şunu basalım.
Sana uzak
Geliyorum buraya. Geliyorum buraya.
geleceğim.
Merhaba kanka. Görüşürüz kanka. Sen bir kapat bilgisayarı.
Ben umuda bel onu geri.
Ben şu adam redini falan da çalayım. Jungle'da bekleyeyim bence. Gelince keseyim mi? Ne diyorsunuz? Oyundan çıkar mı ki? Adamı oyundan çıkartayım mı? Dellendireyim mi orayı? He? Kudurtayım mı? Dur abi, kudurtacağım çocuğu.
Ebediyet senin olunca zafere ulaşmak kaçınılmaz.
Basayım da kaçamasın bir yere. Warwick! Yok kış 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 gel. Gel kış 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 kış. Kış kış kış.
Vücut bu.
Elim çarptı bu arada, biliyor musunuz? Elim çarptı. Kış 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 kış.
Ve çaresiz.
Ulan Warwick, ulan Warwick. Ulan Warwick. Şimdi Ejder E'yi basacağım. Şöyle. Tamam mı? Bunlar gidecek abi. Ben burada orman dönmeye devam edeceğim. Nasıl ama? Buradaki uzak olduğu için E bastığım zaman da buradakiler gelmeyecek geri.
Dur. Lanete dönüşüm.
Bunlar kesiyor değil mi? Kesemezse üzer. Galiba kesemiyor gibi, anlamadım. Yok kesemiyorlar galiba ya. İnanamadım pek. Yok yok, bu gölge anasız kesiyorlar lan. Harbi kesiyorlar ama çok uzun sürüyor abi.
Senin gibilerinin ruhunda ama
Çok uzun sürüyor. Gölge anasız kesiyorlar ama çok uzun sürüyor. Bunu hemen keseyim ben. Çünkü bu uzun sürerse beş gün sürer. beş günde de kesmesin yani. Ha, takım keserken basıp gidebiliyorsunuz yani. Şöyle bir E atalım şöyle. Bunlar buna dağılsın. Ben de arada gideyim burayı keseyim. Taktik bu arkadaşlar, anladınız mı? Taktik bu. Gölge geliyor bende. Bunlar bunu kesiyor. Uzak olduğu için E de basamıyoruz. Kurt bak, derlendi kurt. Kafayı da kurt. Bir oraya çekiyor, buraya çekiyor.
dokundun.
Bak bunlar kesiyor değil mi? Vallahi kesiyorlar. Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi. İnanılmaz iyi. Bak bir orada var böceğim, bir burada var. Her yerde var yani. Her yerde böceğim var. Bunlar da geliyor arkadan. Oo, çeteye bak çeteye. Ama ölüyorlar. dörtte dört olunca ölüyorlar. Sen bunları keserken devam edelim abi. Oğlum şunları kesin de küçükleri. Niye kesmiyorsun?
Ölümün gölgesi üzerinde.
Küçüklere aynen. Küçükler diyor mu? Küçüklerde sıkıntı yaşıyorlar. Küçükler de bir kuduruyor abi bunlar fark ettiyseniz. Hiç, bu arada base atmam lazım. Atasım gelmiyor. O kadar zevkli ki orman dönmesi. Veigar gidesim geldi. Neyse. Aha Warwick ne yapıyorsun lan?
Senin peşindeler.
Bas ulti bas hadi. Ha ultisi yok ki.
Ölümden korkmanın lüzumu yok. Çekimini hisset.
Ha benim red'i mi çalmış herif ya? Benim red'i çalmış. Niye?
Hesap soracağım.
Red'i niye çaldın kanka? Anlasana bir. Benim red'i çalmış galiba. Red'imi rahat bırak.
Feryat korosuna
Manyak red'imi çalmış galiba. Yo red'i ben aldım lan. Red'imi çalmamış lan. Nasıl yo red? Yok lan red'imi çalmış lan adam. Az önce red'ini çaldım ben. O benimkini çalmış. Manyak herif red'ini çaldım diye sinirlenmiş. O yüzden red'ini çaldım red'e gel. Oğlum manyak lan bu T R'dekiler. Valla normaller. Var nasıl vurdum ona? İnce. Doğru ya, adam red'ini çaldım diye adam sinirlenmiş. Red'i almaya gelmiş.
başka yuvan yok.
Allah ruh hastası bunlar. Vurma oğlum.
Toprak bile çaresiz.
Çok bozuksun be kanka. Yani şu an üstümde üç bin gold var. Bir şey aldım yok ya. İtem olarak da eşitiz. Ama o kadar rahat orman dönüyorum ki. Derlen de bak geziyor sürekli.
Ruhunu kirletiyor.
Kudurdu kudurdu şu an. Hadi görüşürüz kanka.
Hayata.
Görüşmeyiz. Ölüyorum lan ben. Aha öldü bunlar. Güzel. Atlayın lan çete. Yapış. Kes oğlum. Kes onu da. Ay güzel güzel güzel. Sakin beyler. üç bin gold'la bir saatleri geziyorum. <laughs> Kimse beni kesemiyor.
Fani dünyanın eşyası da fani olur.
Muazzam oyun ya. Bot alalım mı? Armor bot mu alalım? Yok abi. Koştan bottan. Bayağı maç sapık moda oynuyorum arkadaşlar. Koşacağız. Sapık koşamaya bas. Koşamaya basacağım. Bunu alacağım. Sonra direkt e, şeye gideceğim. Hmm, suikastçı şunu. Senin garajı gideceğim abi. Ulti bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ultim hala var. Hala var. Hala var.
Ve
Kaç dakika ultim açık? dokuz levelim. altı level açtım. üç level'dir açık.
zindan.
Kapatmama bile gerek yok ya. Bunlar kesiyor. Ama şu küçükleri kesmiyorlar. Şu küçükler var bak. Bunları kesmiyorlar. Bunları kesmiyorlar gıcıklar. Şunu atacağım. Gideceğim. Atacağım gideceğim. Adam ormana doğru gidelim abi. Gel buraya. Bak gölge ana başka bir şey tıkladım an geliyor. Gölge ana mı neyse karısı mıydı neydi bu? Ağlan adı da Sis'in hanımı.
Lanetim bizi
Aha Warwick gel oğlum buraya.
kutsallığın laneti.
Ha kestim böcek oldu değil mi? Kestim böcek oldu. Gel kanka buraya sen. Bunu da böcek yapalım. Güzel. Adam oyunu oynatmıyorum ya. Deli ettim çocuğu. Red'e çıkacak.
Yeni bir başlangıç.
Bebeğe daha atalım. Uçun abi.
Çekimini hisset.
Bunun küçüklerde sıkıntı yaşıyor abi. Küçüklerde sıkıntı yaşıyor. Beğendim. Okey güzel. Küçüklerde beyinleri yanıyor. Bak görüyor musunuz? Bunu tıklamazsam yine vurmuyorlar ya. Vurmuyorlar hiçbir şekilde. Küçüklerde tıkanıyorlar abi. Bir tıkanma var küçüklerde.
Sürüyle ruh, bir avuç beden.
Gelecek mi ki buraya? Bekleyeceğim. Red buff'ında bekleyeceğim adam. Ona gıcık oldum. Blue çıktı mı acaba lan? Şuraya baksana bir. Hmm, yedi saniye diyor. Aha burada herif. Aha ne yapıyorsun lan?
Flash'ı varmış.
Ebedi
Flash'ı varmış. Bak kaçamadı. At gibi koşuyorum kişniye kişniye.
ömrümüzden uzun sürüyor.
Şu an gelse ulti şeyim yok. Projektörüm yok ama canı çok az, gelemez bence. Değil mi? Gelemez, yok. Aha. Aha smite atamadım. Gel lan. Aha kesek şunu ya. Nereye gidiyor bu?
Yaşamla ölüm arası bir mola.
Ben geçsem ne olur ya.
Aç
Neyse Pyke halletti onu. Aman aman öldü. Hanım ölmesin, hanım ölmesin, hanım öldürmeyelim. Base atacağım, redeme gideceğim ya. Ya da nerede ejder'e gideceğiz? Ya da red'e gideceğim abi. Ben bu adam gıcık oldum. Red met vermem.
Hepimiz geldiğimiz yere döneriz.
Ejder'e mi gitsek? Neyse alsın mı? Emin olamadım. Ejder iyi ya. Ejder alsak mı? Ne diyorsunuz? Ne oldu? Oyun mu dondu? Kararsız kaldım. Öldürecek bir kararsızlık beni arkadaşlar.
Ölümün gölgesi üzerinde
Şöyle böcekleri çıkartayım. Bence ejdere salayım. Takım gitsin ejderi kessin. Ben de oraya gideyim redimi alayım. Nasıl taktik? Süper değil mi?
dokunduğunu kirletiyor.
Gelin oğlum buraya ejdere.
Özüme ihtiyacım var büyük canavar.
Gel abi ejdere. Ejdere vura durun. Ben şimdi redime gideyim şimdi. Warwick gelirse redimize. Ruh hastası arkadaşlar. Gelir midir? Gençler yardım edin gençler. Nasıl kesiyorlar görüyor musunuz yam yam gibi ha? Fena hasar kesiyorlar. Burada mısın lan Warwick?
Seni alıp götürün.
Ejderi kestik. Böcekler geliyor mu yolda? Yok. Şeyde middeki farmı kesiyorlar. Abi çok iyi. İnanılmaz güzel lan. Aşırı zevkli ha. Çok çok zevkli. Aşırı zevkli, aşırı zevkli.
Toprak bile çare.
Şimdi bunlar ölüyor bak. Öldürüyorum böcek. Öldürüyorum böcek. Çıkan sıkıntı sadece ya. Buna bir aynı görüyorsunuz. Çıkanlara sıkıntı. Tekli hedeflerde patlıyor. E'yi şu alan atsam ne olur? Fark etmiyor galiba ya. Ha şu işaretleri kesiyor. Aynen fark ediyor. Şu işaretlerin hepsini kesecek. Ben işaretlere vursam okey yani orası. Şuna bak, şuna vurmuyor bu işaret değil ya. Kaldı öyle. Neyse kalsın. A F F geldi. G G. Adamların mental patladı arkadaşlar. Zevkli, güzel. Deneyim bence. Bir de yani böyle tank kasmanın mantığı yok. Böyle lethal metal gidip damage odaklanmak daha iyi çünkü çok hızlı orman dönüyor. Yani ejderi alıyor, böceği hızlı alıyor. Her şey çok rahat alıyor. Denenebilir, ben beğendim. Görüşürüz. Bay bay.